Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı arka sokaklarda geride bıraktık. Beto ve adamlarının arkasındaki güç kim? Önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar Beto ve adamlarının arkasındaki güç mutlaka ortaya çıkacaktır. Ve aynı zamanda içerideki köstebekle de ilgili ekip harekete geçecektir. Biliyorsunuz ekibin attığı her adımı bilen köstebek tabii ki de arkadaşlar er ya da geç ortaya çıkacaktır. Peki sizce arkadaşlar bu köstebek kim? Ekip ve teşkilatın içerisindeki bu köstebek kim? Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu konuyla ilgili detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Arka sokaklarda efsane bir bölüm geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Selin duygusal gerilimi devam mı edecek? Selin ve Mesut arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.